Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve yanımda abim var.
Evet, Kral Akadem burada.
Evet. Dü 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 dü. Uçuyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce aşağıya abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz çok hem de.
Evet. Abi burada kaç like gelsin?
Bu video arkadaşlar sizden tam tamına beş like istiyoruz arkadaşlar. beş like atarsanız e, iki, ikinci bölümü gelecek.
beş like.
Bu bugün sizlerle birlikte sen söyle devamını.
Dün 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 dün.
Ben söyleyeyim mi Kral Yıldız? Kardeşim.
Sen söyle.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugün iki bin üç yüz yılındaki ev V S'sini yapacağız.
Ve bugün. Evet.
Kiminki iki bin üç yüz yılına benzeyecek arkadaşlar. Bunu yorumlara yazmayı unutmayın.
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 Neyse arkadaşlar, o zaman videoyu geçsinler mi? Geçsinler mi?
Geçsinler geçsin.
O zaman
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, burası benim yerim. Boş verin onu. Burası benim yerim.
<laughs>
Ee, en sevdiğim renkler var.
bu da benim rengim.
Burası da abi yerim. Abinin, abimin yeri.
Arkada yani benimki.
Evet arkadaşlar. Güzel.
Neyse o zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Birbirimizden uzaklaştık. Kardeşimin ilk videosu olduğu için biraz heyecanlı.
Evet.
Konuşamıyor çok.
Dun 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 dun.
Kral video uzansın mı?
Uzansın.
O zaman okus pokus kral pokus.
Evet arkadaşlar, evlerimiz bitti.
Evet bakın arkadaşlar, benim evim şurada gözüküyor. Böyle bir ev yaptım. Karşımda masmavi bir ev yapmış.
Madenden de.
Tabii siz bayağı bir yerini görmediniz.
Evet.
Çünkü çok alan kaplardı. O kadar alan kaplamayalım.
Ben bir şey yapmadım. Yani evi sadece uçurdum. İşi de normal. Yani. Ama benim de bakın.
Ben daha değişik teknoloji. Arkadaşlar benim evimde şey yapacağız. Benim evde hayatta kalma moduna geçeceğiz. Burak da yani karşımda.
Kendi evimin içinde.
İlk benden değil de senden başlayalım.
La. Bu benim videom. Sen de bak.
Hayır.
Baksana arkadaşlar, baksanıza siz bunu görmediniz, adam böyle evin içine uçuyor. Ama adam e, kapıdan daha büyük olduğu için, evden de daha büyük olduğu için onu ayarlayamadım.
<laughs> Bir tane blok koydu. <laughs> Adam sardı bunu. Neyse. Evet. Tanıt evini bize. O zaman arkadaşlar tanıtmaya geçsin Burak sizin bu evi. Ben bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Camlardan görürsün. Ama boş ver.
Camlardan bakarım hemen dur. Hemen hemen. Ne tamam tamam bakmıyorum bak.
<laughs> Ya.
Hadi geçin.
Evet arkadaşlar geçelim.
Bakın.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, girişte böyle uçan bir ev. Burada yükseldim böyle. Wow, uçtum.
Ben de.
Buraya uçtum. Kapı açılıyor. Açıldı.
Wow, uçuyorum.
Ha.
Uçuyorum. Uçtum. Aa.
Ee, böyle bir ev olmuş. Odalı odalı.
Odalı. Hayır oraya bakma, orası mutfak.
En son bakarım o zaman. Benimki bu evden bin kat daha iyi oldu büyük ihtimal. İlk şuraya bakmak istiyorum.
Mingata.
Çok güzel bir koltuk koymuşsun.
Hayır buradan başla. Kol.
Burada kumanda var büyük ihtimal.
Evet kumanda. Oo baksana ya çizgi filme.
Oha, çok güzel çizgi film.
Şirek ya. Oo yakından gidiyor.
Neyse.
Ne var?
Ee, evet odaları göster.
Banyo.
Evet, alttan gördüm ben.
Banyo da banyosu yok banyonun.
Bakmadım ama.
<laughs> Tuvaletim tuvaleti var.
Ben de aynı tuvalet yapmışsın. Bakacağım yoksa.
Çekil. Çekil çekil.
He, aynı yap olmamış lan.
Git çekil.
Dur çekil, ben yapacağım.
Ben yapacağım, çekil. Arkadaşlar ben gidiyorum.
Gitsene. Oh, rahatladım. Ellerimi nerede yıkayacağım?
Git. <laughs> Ellerini banyoda yıka.
Arkadaşlar siz tuvaletinizi yaptıktan sonra ellerinizi ellerinizi yıkayın. Evet, mutfağa bak bakıyoruz.
Mutfakta yıka ellerini.
Nerede? Nerede yıkayacağım?
Yıka işte.
Yıkayacak yer yok.
Burada yıkamacı, bunun bir teknolojisi var.
Buna şöyle diyorsun yani. Bana e, benim ellerimi temizle diyorsun. Böyle büyü yapılıyor. Elim mi temizleniyor?
Evet öyle. Evet bak.
Elim tertemiz.
Evet ter.
Ağzına ağzına sürüyor. <laughs> Burası ne?
Hmm. O da değişik bir. Ya kapıyı kırdım ama <laughs> onu boş ver. Arkadaşlar.
Oha, kapısı yok. Eksi yüz puan veriyorum.
<laughs> Ya.
Evet arkadaşlar, bu evi, evleri siz puanlayacaksınız. Benimki bir milyon kat daha iyi bence.
Şöyle camlar var ama bu camdan nasıl bakacağız onu bilmiyorum. Bakın lambalar ama değişik bakın.
Evet. O zaman benim evime geçiyoruz şimdi.
Ama bakın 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 bakın. Buradaki lambaya bakın. Mavi.
Wow. Şimdi benim eve mi geçiyoruz Kral Yıldız canım benim?
Geçeceğiz ama bir tane bir şey daha tanıtacağım.
Bir şey daha yok ki.
O da bon, banyamın çok büyüklüğünü tanıtacağım. <laughs> Bu kadar. <laughs> Şu camdan bakabiliyoruz da. E, mavi bir şey var orada. Şurayı koyup.
Ay mavi. Ee, mavi manzara izleyebilirsiniz arkadaşlar.
<laughs>
Masmavi bir manzara.
He, hani kırmızı mavi yapmıştık ya.
Hmm.
Onun mavisi.
O zaman benimkine geçelim.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Arkadaşlar benim ev efsane yeni teknoloji. Dur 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 göstereceğim şimdi.
Nasıl?
Buraya gel. Buraya gel. Şu düğmeleri bas, basılı tut.
Troll mü yoksa bu?
Değil değil. Basılı tut. Uçacaksın şimdi.
Aa!
Oradaki yere uçacaksın.
Wow. Uçuyor mu hala?
Gördün, dur. İşte onun için yer ayarlamışım sana ama orayı galiba anlayamadım.
Aa! Orada bir şey vardı. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Oraya çıkacağım. Gelme bir tuvalet. Bir tane mesela adam geliyordu buradan. Misafirin geliyor. Seni göremem böyle. Tuvalete saklasaydın.
Şimdi dur gösteriyorum. Bu böyle bir füze. Burada ocak var. Böyle ocağı açıp kapatabiliyorsun.
Ocakta.
Kapadım. Açtım.
Tamam.
Kapatabiliyorsun. Burada son model televizyonumuz var. Üste doğru bağlı. Bu, bu gemi ya.
Bu ne?
Arkadan böyle bir şey kapalı. Gemiden böyle uçabiliyoruz. Gemiyi kontrol ediyoruz. Tabii.
Koltuk güzel olmuş da. Çok niye yakın?
İşte ben göz bozmuyor. Yeni teknoloji bu. Şu da ne biliyor musun bak şu.
Göz bu.
Şunu biliyor musun?
Altın.
Hayır gel. Bu buradan dışarıdaki iyi oksijeni, temiz oksijeni alıp buraya veriyor.
E tamam da bunun içinde şey var.
Sonucuma gel bakalım. Hayır oraya işte tıklamayacaksın.
Takladım lan böyle.
Burada tuvaletimiz var. Burada tuvalet kağıdımız var.
Tam da bir tane misafir, misafir almıştım.
Bak.
Şey tuvaletin geldi. Buradan tuvaletin yapıyor. Misafir buradan geliyor, ne yapacağım?
Hep sen bunu niye sorguluyorsun? Bak burada el yıkama yeri. Niye böyle yaptım sence? Hayır.
Dün dün dün.
Bu şöyle diyorsun. Suyu aktif et diyorsun. Böyle elinin böyle elini uzatıyorsun. Sular geliyor böyle. Sular dökülüyor. Dur deyince dur deyince de şu oluyor.
Cın.
Kapanıyor.
Ne?
Şurada da bir yer var. Buraya herkes büyük ihtimal nasıl çıkacağımızı tahmin eder. Ben de bilmiyorum dermişim.
Buldum.
Şöyle yapıyoruz arkadaşlar.
Buldum. Buldum buldum ben.
Dur göstereyim, ben göstereyim.
Ben buldum.
Hop hop. Evet buradayız.
Merdiven ama nasıl? Normal merdiven yapsan daha.
Burada banyomuz var. Gel Burak.
Burada böyle havlular var.
Hop. Burada yap. Hop.
Burada havlularımız var. Orada yatağımız var. Karşımda olduğu yerde. Bakın yeni teknoloji, kitap koymadım. Bırak üstte, üstte suya aktif ettiğince bak üstte üstte yukarı bak, oraya girip.
Burası ne? Dolap. Bakın.
Oraya girip yukarı bak. Oraya da gir.
Bu.
İçeri gir şu yeşil yerin.
He.
Gir gir.
Giriyorum, girdim.
Suya aktif etti böyle sular dökülecek. Tabii benim demem lazım.
Suya aktife.
Bu, bu ne biliyor musunuz?
Ne?
Böyle gece olunca uyuyorsun. Kitap okumasını istiyorsun. Kitap böyle alıp okumuyorsun. Bunlar hangi kitabı, kitabın adını söyleyince o kitabı kendi kendine okuyor. Sonra rahatça sadece uzanıp gözlerini kapatıyorsun. Çok rahat.
Oh. Olmuyor yani.
Gel gel.
O zaman sen gir ya.
Gel gel.
Sen gir.
Burada da havlularımız var.
Tablo. Bu mu?
Burada şey var. E, hani böyle duman çıkıyor ya, dumanı yukarı gitmesini engellemek için. Bu da ya. Burada banyo, burası mutfak işte bak, ocağı kapatabiliyoruz.
Bence ben bu evi
Kapat.
ben bu evi beğenmedim. Odası hiç yok. Bir de burada niye böyle var?
Böyle bu uzay gemisi kısaca. Bak şuraya tıkladık. Yeni moda, yeni artık sen niye oraya gittin?
Gelsene. Gelsene. Gelmiyor. Sevmedi galiba. Ve aha geldi. Evre. İkisini de var. Bak ikisi de var. Gelmedi. Bir de var.
Dur.
Oğlum. Vay!
<laughs> Tamam oldu mu? Bak burada şey var, böyle burayı tutuyor. Şu televizyonu tutuyor.
Bence uçarak buraya gidebilir.
<laughs> Evet. Sonucuma nasıl desem burada yemek şeyimiz var. İşte yemek, altın avuç, büyülü altın. Dur bir dakika, bunu gördü kardeşim.
Niye?
Bunu. Elime bak, elime bak.
Bir tane daha yok mu?
Elime bak, elime bak. Hayır vermem.
Evet, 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 evet.
Tamam gel, gel veriyorum.
Altın elma baba yerim. Boşuna.
altmış dört tane koydum.
Nom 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 nom.
Artık sana daha çok vuracağım. Canım çok. Neyse arkadaşlar, benim evim de burada böyleydi.
Vay. Bence ne yapsaydık biliyor musun? Buradan elma yeseydik böyle zıplama özelliği de olsaydı böyle zıplasaydık gitseydik.
Ama senin evinden ben daha güzel.
Bence daha kötü. Odası hiç yok. Bir de buna.
Odayla ev yapmadım ki. Ben ev yapmadım.
Normal uç, öyle uçsaydı böyle.
Ev yaptım ama uzay mekiği evi yaptım.
La bana niye vuruyorsun ya?
Gözlerini yap. En azından kardeşim benim el yıkama yerlerim var. Normal çeşme. Bu da yeni moda.
Ya.
Normal uçması daha güzel olurdu ya. Niye bunlar uçuyor? Onu yapamam. Bir dakika, niye kapısı yok bunun?
O çünkü Game mode'a geçelim. Arkadaşlar daha net gösterelim. Evet <laughs> arkadaşlar, burada bir bölme var, gördünüz mü? Hani uçaklarda böyle bir merdiven çıkar böyle böyle. Sonra oradan kendi uçağa binersin. Onun gibi yani merdiven yerine böyle uçma şeyi yaptım.
Ve
Şuradan arkadaşlar gelin gelin. Bırak kardeşim gel.
geldim.
Şimdi şu demir yerleri böyle gemi kalktığı zaman şu demir yerler kırılıyor.
Bu neye benzedi biliyor musun?
Sonra bu uzay gemisi şuradan turbo çıkartıp uçuyor.
Bu neye benzedi biliyor musun? Köpek tabancasına benzedi. Bir de bir tane adam bızza yapmış. Ca yapmış hemen. Öbür eli de bu.
Bence hiç benzemiyor.
Bu eli, bu da eli, bu da kafası. Nasıl bir kafaydı?
Arkadaşlar kiminki daha güzel olmuş yorumlara yazmayı unutmayın. Şu üç, uçma şeyini var ya, çok zor yaptım. Son teknoloji ama.
Adamın ayağı niye gözüküyor peki arkadaşlar? Çünkü uçan ev. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim yani.
Artık yani her şeyi gösterdik.
Yani <laughs> her şeyi gösterdik. Çok da zor yaptık. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Var. Ne? Hayır.
Hayır. Bu videoyu kaç like gelsin?
Arkadaşlar şu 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 gün batımı çok güzeldi. Görebildiyseniz bilmiyorum.
Evet.
Arkadaşlar bugün benim karakterim değişik oldu. Bu karakteri buldum. Karşımda gözükmüyor benim karakterim niyeyse.
Steve gözük.
Evet, o yüzden ben de bu karakteri yaptım.
Evet. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
beş like, beş like, beş like.
beş like. beş.
Neyse o zaman hepinize görüşürüz.
Unutmayın. Bye bye.